Evet arkadaşlar, şimdi anneme şaka yapacağım. Biliyor musunuz? Bu yanaklarımı, bu yanaklarımı renkli şeker, şekerli sakızlayıp yapacağım. Şimdi anneme diyeceğim ki dişim şişti. Anne, anne dişim ağrıyor.
Aa, ne oldu Umay'cığım, gel bakayım. Aa, iki, şiş, iki tane dişin de şişmiş. Yanakların nasıl olmuş Umay'cığım, inanamıyorum ya. Hemen diş doktoruna gitmemiz lazım. Baksana yavrum, çok mu abur cubur yedin? Ne oldu sana?
Evet.
Aa, dişçiye, hemen dişçiye gidelim. Dişlerini böyle şey yapsın. Çeksin mi? Hı? Dişçiye gidelim. Hemen dişçiye gitmemiz gerekiyor. Tamam mı kızım?
Şaka yaptım anne. Ağzındakiler sakız.
Iı, ağzındakiler sakız mı? Bakayım. Ah Umay'cığım, ben de korktum, gerçek sandım dişlerin şişti diye yavrum ya. Ay ama şu an içim rahatladı. Şakaymış yani. Sen nereden geldi aklına böyle şakalar? Aşk olsun sana. Korkuttun beni yavrum ya. Neyse, dişin şişmediği için daha iyi oldu. O çiğne çiğne. Bana yok mu? Bana da getir. Getir bakalım. Aa, bebe toymuş. Çok güzel. Tamam, o zaman ben bunları ben de yiyeyim. Bakayım. Oo, rengarenkmiş. Aa, ben ben de yiyeyim. Aa, ben de babana yapayım aynı şakayı. Tamam mı? Olur olur. Evet, çok eğlenceli olur.